Giriş babından yapacağımız değerlendirmelerde şunu söyleyebiliyoruz. Devletler hukuku ya da uluslararası hukukun kişileri konu edindiği unsurlar devletler ve uluslararası teşkilatlardır. Bu anlamda Birleşmiş Milletler, Avrupa Konseyi, NATO, Avrupa Birliği gibi farklı uluslararası teşkilatları uluslararası hukukun kişileri olarak ifade edebiliriz. O halde uluslararası hukuk devletlerin ve uluslararası teşkilatların birbirleriyle olan ilişkilerini konu edinen hukuk dalı olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii uluslararası toplum birimleri arasındaki ilişkileri etkileyen unsurlar söz konusu. Ekonomi, askeri güç, inançlar, değerler, siyaset ve hukuk bu anlamda önemli oluyor. Uluslararası ilişkileri belirliyor. Özellikle günümüzde ekonomik ilişkilerin, ekonomik kaygıların uluslararası ilişkilerde daha baskın olduğunu ifade edebiliyoruz. Yine askeri güç aynı şekilde ekonomiyle aynı düzeyde uluslararası ilişkilerde, devletler arası ilişkilerde belirleyici nitelikte. Askeri gücü yüksek olan devletler uluslararası arenada da daha güçlü bir şekilde kendilerini gösterebiliyorlar ve kendi politikaları doğrultusunda hareket edebiliyorlar. Zaten uluslararası hukuka baktığınızda her ne kadar bazı kurallardan, teamüllerden söz edilse de bunların bağlayıcılığı tartışma konusudur. Bakın Rusya Kırım'ı aldı, kendine göre bir süreç oluşturdu. Orada referandumla kendi topraklarına katmış oldu. Kimse de bir şey diyemedi. Niye? Çünkü gücü var. Ekonomik, her şeyden öte askeri gücü var ve bu doğrultuda bir süreç devam ediyor. Devletler sembolik, göstermelik bazı tepkiler ortaya koyuyorsa da gidip fiili müdahale yoluna başvuramıyor. Tabii inançların, değerlerin de uluslararası ilişkilerde temel kriterlerden olduğunu biliyoruz. Bu anlamda yani biz Türkiye olarak öncelikli hangi bölgede, dünyanın neresinde bir Müslüman sıkıntı içerisindeyse gidip oraya müdahale edip o Müslümanların dertlerine deva olmayı hedefleriz. Arakan'dan bahsediyoruz. Dünyanın başka bölgelerinde yine sıkıntı içindeki Müslümanlara derhal müdahale doğrultusunda bir refleks söz konusu oluyor. Ama bu şu anlama gelmiyor.
Müslümanlar açısından hassasız da diğer insani zulümler karşısında sırf dini, ırkı, milliyeti farklı diye duyarsız mı olacağız? Hayır, böyle bir şey söz konusu değil ama özellikle inançların ve değerlerin, dinin, aynı dinin mensubu olmanın vermiş olduğu bir artı, fazladan bir sahiplenme ve olaya dahil olma durumu söz konusu oluyor. Siyaset ve hukukun da uluslararası ilişkilerde belirleyiciliğini ifade etmemiz gerekir arkadaşlar. Burada uluslararası hukukla ilgili farklı tanımlar var. Geleneksel görüşe bakıldığında devletler arasındaki ilişkileri düzenleyen kurallar bütünü olarak ifade ediliyor. Biraz daha toplum bilimci yaklaşımda çeşitli siyasal toplumlara bağlı bireylerin tek ya da topluca giriştikleri ilişkilerini uluslararası düzeyde düzenleyen kurallar bütünü şeklinde tanımlanıyor. Burada toplum üzerinden bir tanımlama söz konusu. Bütün bunları cem ederek, birleştirerek bir tanımlama söz konusu olduğunda başta devletler olmak üzere uluslararası kişiliğe sahip birimler arasındaki ilişkileri düzenleyen kurallar bütünü şeklinde tanımlamış oluyoruz uluslararası hukuku. Türkiye'de uluslararası hukuku ifade etmek üzere farklı kavramlar kullanılmış. Hukuku mille, hukuku düvel, devletler umumu hukuku, devletler hukuku, milletler arası hukuk ve uluslararası hukuk, her birisi aynı hukuk alanına işaret ediyor değerli arkadaşlar. Tabii tarihi sürece baktığımızda uluslararası hukuk bağlamında devlet tecrübesi insanlık tarihinin köklü tecrübelerinden biridir. Farklı formlarda, şekillerde tarihin ilk dönemlerinden bugüne devletler var ola gelmiştir ve devletlerin birbirleriyle gerek barış gerek savaş zamanlarında iletişim kurmaları bir zorunluluk olarak kendini göstermiştir. İşte bu iletişimde, bu ilişki biçiminde geçerli kurallar nelerdir sorusuna cevap aradığımızda esasında uluslararası hukukun alanına girmiş oluruz ve ilk günden itibaren devlet mefhumunun farklı formlarda ortaya çıkmaya başladığı ilk dönemlerden itibaren bu anlamda devletler arası ilişkilerin kurallarının oluşmaya başladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii kurumları ve kavramlarıyla sistematik bir hukuk dalı olarak uluslararası hukuk İslam hukukunun teşekkül ve tedviniyle başlar. Bizim değerlendirmemiz, bakış açımız itibariyle İslam tarihiyle birlikte, İslam hukuk tarihiyle birlikte uluslararası hukuk da başlamış olur. Zaten bir Müslüman ilmi olarak nitelendirilir uluslararası hukuk. Fakat Avrupa merkezli bilim anlayışı üzerinden hareket edildiğinde uluslararası hukukun 16. asırla başlatıldığı görülür. Eurosentrik düşünce, Avrupa merkez düşünce maalesef her şeyi, bilimi, tarihi, sanatı, medeniyeti, felsefeyi Avrupa ile başlatma, Avrupa merkezli, Avrupa eksenli düşünce böyle bir durum ortaya çıkarıyor ve diğer medeniyet havzalarını göz ardı etme gibi bir sonuç beraberinde getiriyor. Yani uluslararası hukuk alanında 16. asra Hugo Grotius'a gidip onun gerisini görmemek, böyle bir tavır ortaya koymak tamamen taraflı, Batı merkezli, Eurosentrik bir yaklaşımın sonucudur. Yani 16. asır nerede? 8. asra git, İmam-ı Azam'a, İmam Muhammed'e git, sonra Ebu Yusuf'a, yani Siyer isimli eserler ve farklı isimle yazılan eserlerde uluslararası hukuka ilişkin bir sürü malumat söz konusudur. Artık bir ilim dalı olarak devletler arası ilişkilerin düzenlenme sistematiği olarak daha 8. asırda uluslararası hukukun, devletler hukukunun ortaya çıktığını görüyoruz. Bu yönüyle arkadaşlar uluslararası hukuk yalnızca Müslümanları değil gayrimüslimleri de hak sujesi olarak almış. İlk devletler arası hukuk kurallarını koyanlar da Müslüman hukukçular, müçtehitler olmuştur. İslam devletler hukuku müeyyidesi, hedefleri, konusu, kaynakları bakımından 16. asırla Grotius'ta başlatılan o devletler hukuku bütünlüğüne göre daha nitelikli, gerçekçi bir karaktere sahiptir diyoruz arkadaşlar. Burada İslam hukuku tabii adaleti gerçekleştirmeyi, bütün insanların menfaatini temini, yeryüzünden fitneyi kaldırmaya amaçlar. Uluslararası hukukun temel amaçları ve yapılanma ekseni olarak bunları ifade edebiliriz. Bu doğrultuda maddi ve manevi yaptırım vardır. Tabii manevi yaptırım yine bütün insanlık içindir. Bir kısmı o manevi yaptırıma duyarsız kalır, bir kısmı ona anlam atfeder. Müslüman birey için manevi yaptırım da anlamı vardır ama gayrimüslim, yani bütün gayrimüslimler için de İslam'ın öngördüğü bir manevi yaptırım vardır. Nedir? Uhrevi felaket. Yani onlar için de söz konusu bir manevi yaptırım var fakat görmezden gelip inkar ile hareket edebiliyorlar. Neticede uluslararası hukuk bağlamında da çift yönlü yaptırımın hem maddi hem manevi yaptırımın var olduğunu ifade ediyoruz.
Farabi'nin Ara-ı Ehli Medinetil Fazılası bu anlamda uluslararası teşkilatlanmaya ilişkin teori örneklerinden birisi olarak zikredilebilir. Fakat Thomas Aquinas'ın Batı'da ilk örnek olarak zikredildiğini görüyoruz değerli arkadaşlar.